Herkese merhaba arkadaşlar, ben CATALAYSER ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi oyunda iki tane bedava mükemmel kostümler alacağız. İlk kostümümüz gördüğünüz gibi Godzilla Buzz. Şimdi ben bu kostümü bedava alıyorum. Şimdi al dedim mi geliyor ve Godzilla Buzz. Gördüğünüz gibi geldi. Böyle bayağı bir şeyi var. Vay. Mükemmel bir kostüm bu arada. Harbi diyorum, mükemmel yani. Şimdi dükkanda ben Shelly'yi almışım. Şöyle göstereyim hatta. Squad Buster Shelly. Şimdi şöyle ben bunu hemen bir yan hesaba geçip oradan bir alayım. İsimleri çaktırmayın. O burada 5 elmas. Vay, 10 elmas olmuşuz lan. Vay be. Bu da benim kullanmadığım hesaplardan. Hemen şuradan Shelly'miz burada gördüğünüz gibi hemen. Gel bakalım Squad Buster Shelly. Bu da bu arada mükemmel bir kostüm ya, harbi diyorum. Şimdi hemen vay be. Bayağı bir şey veriyor. Burada profili simgesi veriyor. Pinimizi veriyor. Burada da Squad Buster özeti varmış. Bunu da alalım. Ne de olsa beleş. Bunda bir bug varmış lan. Bunun bug'ı neydi? Sohbete attığınızda gitmiyormuş bu. Harbi gitmiyor. <laughs> Şöyle kostümü bir inceleyelim ya. Gel lan buraya. Kostüm şöyle bakıyorum, çok güzel duruyor. Ve gördüğünüz gibi enderliği de gizemli kostüm yani. İlk kez oyun böyle bir şey yaptı. Burada oyuncu simgesi falan sprey var ama daha sprey kullanamıyorum bu hesapta. O yüzden spreyi kullanmıyorum. Şimdi şöyle bir inceleyelim. Şimdi şöyle mükemmel bir pini var. Şimdi atışları valla. O Squad bastık şeyleri atıyor. Ultisi de çok güzel. Hiper'e de basayım bari. Şimdi o zaman ben direkt ki kendi hesabıma geçeyim. Orada birazcık yumurta kasalım.
Şimdi ben hemen diğer hesaba geçiyorum. Evet, geldim. Şimdi hesaba geçtim bu arada, evet gördüğünüz gibi. Şimdi size hesapta bayağı kostüm oldu ya. Godzilla Buzz'ı da aldık. Yine buna rozetlere bak be. Var güzel kostüm. Çok bağırıyor ama ya. Hiper şarjım var ama şey yok. 11 level değil. Bir de ben yumurtadan bu Surge kostümü çıkarttım. Biliyorsunuz Guard'ın videosu var. Guard'ın videosunda göstermiştim. Bir de Robo Mike'ım var. Çok kullanmıyorum ama. Şimdi ben ne oynayacak? Şu Godzilla etkinliğinde bu oynarım ya. Son biliyorsunuz zaten 5 gün kaldı etkinliğin bitmesine. Bari oynayalım. Ayda karşıya Colt geldi. Biraz sıkıntı. Bizim takım biraz mala benziyor. Şimdi bakın aksesuar olsun. Tamam. Tamam. Öldü. Bence bu oyunu alırız ya. Haydi oğlum. Vur. Gel buraya. Hop. Oh, fake kes. Mükemmel fake yapıyorum arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Şimdi abi ne geliyor? Star geliyor. Bu Star edilen hiçbir şey çıkartamam. Yani şansım yok. İşte yumurta geliyor. Kesin yumurtadan poh gelecek. Ama yine de bir şey yapmayacağım. <laughs> Çünkü bir şey yapamam. Şimdi izleyin abi. Bak, Allah Allah. Sokarım bunu ona. Eşeğe bak.
Hem saldırıyor hem şey yapıyor. Ama beni bir salsan ya. Adamların Godzilla şu an harıl harıl alıyor. Şu Brock olmasa ben aslında var ya. Hop, ya al bakayım. Ya evet, çevirme şeyimiz aslında çevirebiliriz. Ama şu Brock çok sinir ediyor beni. Hayır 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 hayır. Yapma. Yapma ya oğlum, yapma ya. Allah'ım sana Brock. Şu bro var ya bro. Ya şimdi küfür etmek istemiyorum. Ama sikayim ağzına Brock. Ve bu arada kulübü bitince açacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Şu an kulüp 30 kişi ama bayağı bir kişi çıkartacağım. Oğlum biz takım ne yapıyor lan? Allah Allah, biz takım mal herhalde. Ben anlamıyorum. 41'e şu an bizi tokatlıyorlar ya. Oğlum savunsanız. Sakat ya bizimkiler. Bak abi. Şurayı alsam bitiyor ya. Mermilerin hızlı gelmesi lazım, yoksa kaybedeceğiz. Lan şaka mısın? Abi nasıl bizim takım bu kadar mal oluyor ya? Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Takım düpedüz mal. Ben daha ne yapayım abi? Bana adam gibi oynayan adamlar gelmesi lazım. Oynamayı bilmeyenlere veriyor. Savunma yapamıyorlar ki tabii bizimkiler. Adam Edgar alıyor ya haritaya. Salak. Bu haritaya Edgar mı alınır?
İşte oynamayı bilmeyince böyle oluyor. Oğlum şu olta alsana salak çocuk. Ya bizim Burak mal. Koltuğu alsa oyun bizde. Bu koltuğun saçmalığı var ya. Şeyin önünden vurabiliyor. Lan dur. Ya attığı pile bak. Al lan. Bam. Heh, gel şimdi. Geber. Eşek ya. Sınırsız mermisi var zaten. Ha, ne oldu Frank? Lan Colt oğlum bu oyunu alacağım ben, beklesin. Ben atağa gidiyorum abi. Tamam. Hadi oğlum lan ne yapıyorsun? Abi salak ama ya, cidden salak. Şakam yok bu arada, salak ya. Geber. Ulan şu oyunu kaybetsek var ya. Takıma ne söverdim. Zortingen Straje. Kaç dakika olmuş ben bakayım bir. Ha, 8 dakika daha var ya. Frank'ten başka neyim var benim? Brock'um var aslında ama bilmiyorum, ben Brock mu alsam? Ya bence Frank'e devam. Frankenstein iyidir. Severiz. Oğlum. Lan Mortis ne?
Hop al bakayım. Üçüne de. Bam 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 büm güm. Siz kime şekil yapıyorsunuz la? Abi sen de git artık, yeter ya. Yani şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ben daha ne yapabilirim? Al bakayım. Al sen de oğlum. Hadi dur. Tamam. Şurayı da aldım. Dur. Bizde siyah Godzilla Buzz var. Ben atağa gidiyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Bitti. Ah. Çok eğlenceliydi ya. Ya oyun sana şöyle söyleyeyim. Ya, eğlenmekten öyle tat aldım ki. Tat. Mükemmel eğlendim. Hayda. Hiç sevmediğim karakter geldi. Rico. Adamların Primo sattı oyunu. Tamam. Adamların Primo sattı da bizim Brock da hiçbir şey yapamıyor ki. Mal ya. Harbi mal. Hadi.
Gelmeyin lan buraya. Ben burada yavaş yavaş alıyorum. Bir tek şurası kaldı abi. Hadi. Isır işte bu. Tavuk rozetini atayım. Bu sefer eğlenceliydi. Zart. Düş. Hadi lan. Lan. Aha. Hayır. Ya kredileri iyi veriyor da. Beklediğim şeyi vermedi ya. Bu arada 1283 tane açtık. Şimdi burada bayağı kişi atacağım. Ya bu kadar video. Yumurta dedim.
Please leave a review.
Şey gelecek, aşamalı kastım da gelecek Shepherd'la. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.